Ederseniz ekonomiyi konuşalım. Etiketler böyle ama bir şey denilmiyor ki. Ne üreticiye bir laf edecek halimiz var, ne aracılara. Mazotun, akaryakıtın durumu ortada. Üreticiye bir dokunsanız bin ah işitiyorsunuz. İstanbul'da Yenikapı'da Tokatlı üreticiler bir araya geldiler. Şimdi Halk T V'nin özel haberini izleyeceksiniz. Neleri varsa ellerinde, ne güzel bak tereyağlar getirmişler. Pestil köme var herhalde, ne bileyim ceviz var, fındık var. sekiz yüz kilometre yoldan geldiler İstanbul'a ürünlerini tanıtmaya. Biz de onlara sorduk haliniz nicedir diye. Bir güzel gülümsediler, sonra anlatmaya başladılar.
Tokat peynir burada, buyurun efendim.
Tokat'ın Semenli Yaylası'nın tulum peynirlerini getirdik.
Birini almak lazım.
Tokat'tan gelmişler hemşerilerim.
Üretici zordu ama biraz olsun kazanabilmek, memleket havasını da Tokat'tan İstanbul'a taşımak için salçalarını, yaprak sarmalarını, fasulyelerini bir de ıhlamurlarını eksik etmediler. Tokat Erbaa'dan yola çıkıp İstanbul'a geldiler. Memleket özlemi çeken Tokatlılarla buluştu üretici. sekiz yüz kilometre yol geldiler. Tokatlı üreticiler ne durumda onu da anlattılar.
Üreticiler çok zor durumda. Mazot zamlı. Bu sene örneğin e, nohut fazla ekmedik. Yani e, tarlalarımızı ekemedik. Yarı yarıya ektik.
Tokat'tan kaşarı, peyniri, çökeleği aldılar. Bir de Tokat'ın ünlüsü yaprağı ve nohutu da getirdiler. Ancak üreticilerden Tülay Bozkurt bu sene üretimin yarı yarıya düştüğünü söylüyor.
İnşallah seneye farklı olur.
Dolar düştükçe düştü. Ani artış ardından da ani iniş fiyatlara yansıyacak mı yoksa daha da zam gelecek mi endişesi var.
Gerek mazot, gerek gübre, gerek tohum, gerek yem ve gerekse sulama boyutunda, tarımda kullanılan elektrik fiyatları boyutunda e, üreticiye yansımaması, girdi maliyetlerinin artışının devam etmesi uzun vadede tüketicilerin yine daha pahalı ürün tüketmelerine neden olacak.
Maliyetler çok yüksek, mazot çok yüksek. Gördüğünüz gibi biz de belli bir mücadele veriyoruz.
Ürünler elimize gelene kadar zam üstüne zam yağdı. Cepler yandı. Tezgahlara yanaşamayınca da satıcı da kazanamadı.
Kaç para satışı var? kırk beş lira. O bozuk paralar da dünden kalma bak. Düşünebiliyor musun yani?
Bu bir zincir. İlk halkaysa üretici, çiftçi, üretici desteklenirse tezgahlara, sofraya gelen ürün de bir o kadar kaliteli ve ucuz olacak. Ama şimdilik o beklenen indirim gelecek mi belirsiz. Çünkü mazota, yeme, gübreye gelen zamlar Tokat'tan İstanbul'a Tokat günlerine gelen üreticiyi de vurdu. Tokatlı üreticiler dört gün İstanbul Yenikapı'da olacaklar.
Vallahi fiyatlar pahalı biraz.
Pahalı, özellikle de akaryakıt. Tam dolar düştü diye akaryakıt indirimi beklerken devlet feragat ettiği Ö T V'yi yeniden alacağını duyurdu. Yani indirim olsa bile pompaya yansımayacak, vergiye gidecek.
Onlar üretmek, tüketici ise sağlıklı ürünlere ulaşmak istiyor.
Ben burada doğal bir şeyler bulabilirim umuduyla geldim.
Memleketin de en azından organik nasıl olduğunu biliyorsunuz.
Ben ekmek ne alıyoruz bakalım. Hayırlı.
Özlemiş misiniz memleket?
Özlemişiz. Dört gün buradayız inşallah.
Ancak üreticinin sırtında bir de gübre yükü var. Son bir yılda zamlar yüzde üç yüzü aşmış durumda. Gübrenin tonu iki bin yirmi Haziran'da bin sekiz yüz lirayken Haziran iki bin yirmi birde dört bin yüz liraya çıktı. Kasım ayı başında on bin lira olan gübre şimdi ise on yedi bin liraya yükseldi. Üretici bu rakamlara adeta direniyor. Aslında desteklenseler neler olacağını da söylüyorlar.
Ürettiğimiz ürünler kooperatiflerimizin kendi ürettiği ürünler, bayanlarımızın kendi el emeği olan ürünler.
Hep kendimiz yapıyoruz bunları.
Üretici desteklenince, bir de üstüne kadınlar desteklenince el emeği, göz nuru, işte bu ürünler çıktı ortaya. Tokatlı kadınlar da memleketlerinden yetiştirdikleri, ürettikleri ne varsa İstanbul'a getirdiler.
El emeği göz nuru derler ya, bizim de el emeğimiz.
Üretmeye, her şartta üretmeye devam etmeye gayret ediyorlar. Gübrenin durumu ortada, mazot ortada. Çiftçi ne yapsın? Çiftçinin desteğe ihtiyacı var, destek olan yok.